Merhaba sevgili seyirciler. Bugün 20 Aralık Perşembe. Ay Boğa burcunda yine güne başlıyoruz. Ancak akşam saatlerine kadar Ay Boğa'da ve boşlukta olacak. Bunun için yeni başlangıçlar, yeni bir işe başlamak gibi, işte yeni bir örgü örmek bile olabilir bu, yeni bir el işi de olabilir. Aklınıza her gelen konu yeni bir şeye başlamak için uygun enerjiler olmayacak. Çünkü başlayacağınız iş muhtemelen yarım kalacaktır, ilerlemeyecektir, havada kalacaktır. Yani sonuca gitmekte çok zorlanacağımız saatler olacak. Her ayın boşluğunda bu enerji çalışır. Akşam saatlerinde 17.35'te Ay İkizler Burcu'na geçecek ve enerji akışı değişiyor. Daha enerjik, daha zinde bir enerji söz konusu olacak. Ay İkizler Burcu'nda olduğunda trafik, iletişim trafiği, her türlü trafik artacaktır. Yakın çevremizle ilişkilerimiz, kardeşlerimizle ilişkilerimiz artabilir. Öğrenmekle ilgili, okumak, araştırmakla ilgili konular için çok uygun bir zaman olacaktır. Yazmak, konuşmak, ifade etmek, kendimizi anlatmak, işte basın, medya, ulaşım, her türlü bu alandaki her türlü konu önümüzdeki 2,5 gün bizimle birlikte olacak. 21 Aralık Cuma günü daha önemli enerjiler mevcut olacak. Ay Merkür'ün ve Jüpiter'in özellikle sabah saatlerinde tam karşısından geçecek. Şimdi Ay Jüpiter'in karşısından geçeceği için burada büyütücü bir enerji var ve Merkür işte iletişim, konuşma, haber gezegeni. Burada önemli büyük duyurular olabilir. Ticaretle ilgili, uzun yolculuklarla ilgili, yabancılarla alakalı, özellikle parayla da alakalı. Hem konuşmalarımıza dikkat etmeliyiz, hem yapacağımız eylemlerde, hem atacağımız adımlarda ölçülü olmakta fayda var. Çünkü Jüpiter burada gereğinden fazla büyük adımlar attırabilir. Gereğinden fazla büyük konuşmalar, işte boyumuzu aşacak sözler vermeler gibi durumlar olabilir. Burada yanıltıcı bir enerji de var. Çünkü Ay Neptün karesi de aynı gün etkin olacağı için Cuma günü. Burada da dikkatli olalım, yanıltıcı bir durumda söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu alanlarda önemli büyük konular da duyabiliriz. Böyle söylemler olabilir. Yine dediğim gibi ticaretle ilgili konular, parayla ilgili konular, yolculuklarla ve yabancılarla ilişkili ve din ve felsefeyle ilgili konularda da yine abartılı bazı taşkın durumlar da olabilir açıkçası. Evet, önümüzdeki 2,5 günlük enerji dolunaya kadar bu şekilde. Sevgiler diliyorum. Görüşmek üzere.